Zeytinburnu Seyit Nizam Mahallesi'nde alacak meselesi yüzünden çıktığı iddia edilen silahlı kavgada bir kişi ağır yaralandı. Yaşanan o dehşet anları ise güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Kavgada MT önce bıçakla saldırdığı kişiyi daha sonra silahla yaraladı. Yaralanan ve sağlık durumu ciddiyetini koruduğu öğrenilen kişinin Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldığı, saldırganın ise Zeytinburnu Asayiş Bürosu ekipleri tarafından yakalanarak adli makamlara sevk edildiği öğrenildi.